Altındağ'a refah gelecek. Kıymetli Altındağlılar, bilindiği üzere Altındağ'ın önemli sıkıntılarından biri de ulaşım konusunda yaşanmaktadır. Özellikle Karapürçek gibi Ankara'nın en yüksek nüfuslu mahallesi olma özelliği gösteren bir yerleşim yerinde bu sorunun çok derinden hissedilmesi bizleri de üzmektedir. Bu hususta göreve geldiğimizde yapacağımız önemli icraatlardan biri de Karapürçek mahallemizin havaalanı, Ulus, Sıhhiye gibi merkezlerle ulaşım ağını kuvvetlendirmek olacaktır. Her alanda olacağı gibi ulaşımda da Altındağ'a refah gelecek.